Daylight is laid to rest beneath all the rubble, and all that runs through my flesh.
Herkese selamlar arkadaşlar. Twitch sana da selam. YouTube seni unutmadık, sana da selam olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Zaw olacak arkadaşlar. Cetus'ta biliyorsunuz Demirci Hok abimiz Zaw üretiyor arkadaşlar. Birazdan gideceğiz, onunla konuşacağız. Size güzel bir Zaw göstereceğim. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu aralar çoğu arkadaşımızın gözü Kuva silahlarından Nukor'da. Ben de dedim ki arkadaşlarımız Cetus'taki Hok abimizden gitsinler, Zaw üretsinler. Zav'ın güzelliklerini kaçırmasınlar arkadaşlar. Çok şahane Zaw'lar var. Bugün size bir tanesini göstereceğim. Hemen buradan hızlı gezinme. Demirci Hok abimiz. Evet, buraya geldik arkadaşlar. Biz Zaw oluştur kısmına girdiğimizde bizden başlığını, kabzasını ve bağlantısını seçmemizi istiyor. Bakacağız arkadaşlar. Benim kullandığım Zaw şu an ne? Evet, Karaman Bakrita. Bakıyorum. P'ye Seffah'ın Varget iki Jai. Varget iki Jai ile arkadaşlar. Şöyle yaldızlanmış halini göster diyelim. Bakın arkadaşlar. yüzde otuz dört kritik şansı, iki kat katlayıcısı ve yüz kırk bir de kesme hasarı var arkadaşlar. Toplamda iki yüz on sekiz hasarı var. Bunu üreteceğiz arkadaşlar. Ben şimdi bunun parçalarından elimde var mı bakacağım. Sizler de bu parçaları alırsanız bendekinin aynısını üretmiş olursunuz. Birazdan testlerinde göstereceğim. Bunu üretiyorsunuz arkadaşlar. otuz level yapıyorsunuz. Buraya demirci abimize geliyorsunuz. Diğer servisler var. Yani yaldızlama. Buradan yaldızla diyorsunuz arkadaşlar. Çok basit. beş bin verip yaldızladıktan sonra silahınıza isim veriyorsunuz ve bir kutup atıyorsunuz. V şeklinde kutup atmanızı tavsiye ederim. Silahınıza da güzel bir isim verin. Unutulmaz anlar yaşayın. Evet. Bunu da söyledik. Haydi gelin beraber silahımızın nasıl çalıştığına bakalım.
Şimdi her zaman gittiğim yere gidiyoruz arkadaşlar. Simulacrum'da bala odası. Yaratıkları bir toplayalım. YouTube için uzun olmayan kısa videolar yapmaya çalışacağım. Umarım başarırız arkadaşlar. Evet.
It's hard for me to let go,
Hemen gidelim.
but I think that I'm finally
Geldik. Ben testleri arkadaşlar Rhino ile yapıyorum.
again.
Rhino'ya güzel arcane'ler taktık.
Loved you,
Hemen buradan
finally
Karamamba neredesin? Burada arkadaşlar bakın.
all of the wounds that were opened by you are now closed.
Yaratıklarımı çıkartıyorum. Dursunlar.
Know how to live without hurting myself.
yüz seksen seviye çıkardım.
I think that I am moving on 'cause I do feel less broken.
Bak. Gidiyoruz.
I needed a sign.
Topladık arkadaşlar. Bakın şimdi. yüz seksen seviyeler.
Finally healing from you.
Evet.
I'm finally healing from you.
Tek yaptığınız kılıcı sallamak. Gördünüz mü arkadaşlar? Yine çıkartıyoruz. Yine topluyoruz. İyi izleyin arkadaşlar. Dokunuyor. Neredeyse yarısını götürüyor arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? otuz yedi K düz vuruyor.
Don't mean to come off hardy.
Kılıcı <laughs> bir tarafa doğru çıkmış, gözümüze girecek. Ekran bak olsun. Bu şekilde arkadaşlar Zaw'ımızın güçlü olduğunu görüyorsunuz. Zaw çok iyi bir şey arkadaşlar. Bunu kuva silahları kadar tavsiye ediyorum. Ustalık puanına da normal silahlar kadar etki ediyor. Bir arada sizlerle beraber arkadaşlarım yanıma alacağım. Nukor yapacağız arkadaşlar. Kuva silahlarında nasıl yapıldığını sizlere göstereceğiz. Hangi elementle silah alınmalı, hangi elementi alsanız o silaha daha iyi olur, onları göstereceğiz arkadaşlar. Bugünlük dört tane başlığım vardı. Zaw nedir? Hangi parçaları kullanmak gerekir? Ustalık puanına etkisi nedir? Güçlü müdür arkadaşlar? Az önce de gördünüz. Zaw'ımız gayet iyi çalışıyor arkadaşlar. Sağ tarafta da statlarını görüyorsunuz. yüzde yüz beş kritik, altı kat katlayıcı ve aşağıda da arkadaşlar ateş ve virüsü kullanmışım. Bunun sebebini göstereyim.
Bunun yüzünden arkadaşlar yüzde kırk sekiz kritik hasarı, yüzde doksan kritik şans. Bunun yerine normal hasar üzerine bir modda koyabilirsiniz. Bir forma daha atıp True Steel yerine Sacrificial Steel de takabilirsiniz. Ben şimdilik size bu kadarını göstereyim arkadaşlar. Merak, merak ettiğiniz bir şey olursa bizim Twitch'teki kanalımıza sizleri bekliyorum. Discord'umuza da bekliyorum.
'Cause I don't
Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar.
'cause I like, 'cause I like to be
Hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Something, something in my mind makes me think, makes me think I ain't nobody perfect. Something, something in my mind.